Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Sağlık, mutluluk, huzur dolsun hanelerimiz, evlerimiz. Ee, evet, yay burçları ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için de öyle. E, gönlünüze sağlık. İnşallah e, hepinizin dilekleri, güzellikler e, ne geçiriyorsunuz kalbinizden gerçekleşir. Allah gönlünüze göre versin diyeyim. E, evet, e, yay burçları e, bu kırgınlığınız, öfkeniz, e, kızgınlığınız kime bilmiyorum. Belki bir kişiye, belki böyle çevrenize böyle bir şey yansıtıyorsunuz. Yani öfkeli, kırgın, kızgın bu duygularınızı bırakmanız gerekiyor sevgili yaylar. Ee, ya haklı da olabilirsiniz aslında hissettiklerinize. Belki etkiye tepki gösteriyorsunuz ama e, bu duygularınızı bırakmanız gerekiyor. Yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Yani şöyle bir şey, birisi sizi kırıyorsa, e, kızdırıyorsa, öfkelendiriyorsa e, bu duygunuzu bırakmanız için ondan uzaklaşmanız gerekiyor. Temiz bir sayfa açmanız gerekiyor. Yani hem onun yanında olup hem bir şeylerin içinde olup bu duyguları e, bu duygular, bu duygulardan kurtulamazsınız. Bakar mısınız? Çok güzel, temiz bir haber alacaksınız. Çok kısa sürede ama alacağınız bu haber. E, Ya birini yönetmeye de çalışıyorsunuz. E, o kişi sizi öfkelen, e, öfkelendiriyor. Evet, ya, yap, yapmıyor bazı şeyleri belki. E, siz bunu yönlendiriyorsunuz ama e, yani o kişinin e, yapabileceği bu kadar. Karakteri öyle. E, siz onu değiştiremezsiniz. Birini değiştirmeye çalışmayın bence. Bazı konularda kayıplarınız varmış ama o kayıplarınız inanın kazanca dönüşecek. Artık kazanma zamanı. Yani e, parasal olabilir, maddi, manevi de olabilir ama bir kayıp kayıplarınızı kazanca çevireceğiniz e, dönemler sanki. Rahatlama dönemleri yani artık sizin için. Şunu tekrar söylüyorum. E, gerçekten sizi öfkelendiren, kızdıran e, kişilere karşı artık bir dur demeniz ya da o, o kişiden uzaklaşmanız gerekiyor. Yani biz yeni sayfa açmanız gerekiyor ki güzellikler olsun. Yani o sıkıntının içinde debdebelenmeyin yani. Olmuyor.
Aynı kısır döngü içindesiniz yani. İşte idare etmeye mi çalışıyorsunuz bilmiyorum. Bir şey var yani. Uğraşmayın bence. O, o, o kişinin kumaşı o kadar, yapabileceği o kadar, kapasitesi o kadar. O değişmeyecektir. Size umulmadık yerden paralar, e, iş teklifleri, gerçekten bakın bunlara odaklanın. Güzel şeyler çıkmış. Ummadık para para geçecek elinize. Hiç böyle hiç birden bir para geçiyor. Birden bir iş teklifi gelecek. Bazı teklifler var yani. Hayatınızda güzellikler var. Artık diyorum ya güzel zamanlar var. Evet. Ee, bir tek sanki özel hayatınızda bir çıkmazlardasınız gibi. Ya da evin içinde birilerine karşı kızgınsınız, kırgınsınız. Yani şaşıracağınız güzel haberler alacaksınız bu arada. Dedim ya para olabilir, umulmadık bir para, bir iş teklifi, bir şey var hayatınızda. Güzel şeyler var. Siz sakin olmaya çalışın. Böyle bir anda heyecana kapılıp gaza gelip bir şeyler yapmayın. Yani gelip size biri bir şey anlattığı zaman gidip e, o kişinin anlattığıyla bir başkasına e, tartış bir başkasıyla tartışmaya girmeyin. Ya da onu suçlamayın bilmeden. Çünkü o kişinin anlattığı kadar şeyleri biliyorsunuz. Belki o kişi size yanlış anlatıyor. Belki yalan söylüyor. Belki olmayan bir şeyi size yazıyor. Size o kişiye gidip e, kızıyorsunuz ya da işte öfkeleniyorsunuz. Gaza gelme durumunuz var sanki böyle. Dolduruşa geliyorsunuz açıkçası. Yani siz hayatınıza yeni bir sayfa açın. E, negatif duygulardan uzaklaşın. İnanın e, hayatınızda daha güzel şeyler olacak. Yani o para kapıları, iş kapısı, e, ne bileyim belki terfi etmek istiyorsunuz, terfi terfi alacaksınız. E, ne bileyim bir iş yerinde birilerine kızıyorsunuz. Siz çalıştığınız halde hakkınız e, verilmiyor olabilir ama bir anda sanki birileri sizi görecek ve hakkınızı size teslim edecek ve terfi alacaksınız. Yani parasal konularda da bir artış var size, bir bolluk var e, bu hafta itibariyle. Gerçekten güzel şeyler çıkmış falınızda. O kırgınlığınızı, kızgınlığınızı bir bırakmanız gerekiyor. Özlediğiniz birisi var. Bu sanki kaybettiğiniz bir kişi, vefat, e, ne bileyim annenizi mi özlüyorsunuz, kaybettiğiniz babanızı mı, kardeşinizi mi? Bir kaybettiğiniz, çok sevdiğiniz birisi var. Ona karşı sizin içinizde bir özlem var. Onu bence ziyaret etmeniz gerekiyor galiba. Yani uzun zamandan beri ihmal ediyorsunuz. Sanki oraya gidince daha rahatlayacaksınız.
Bir takım e, konuşmalar var. Sanki ne bileyim biri birine karşı sanki ortalığı karıştıran birisi var hayatınızda. Bir hayatınızda bir kargaşa, bir kavga, dövüş, yani bir e, çekişme varsa sanki birisinin e, ortalığı karıştırma durumu var. O kişi böyle uzakta sanki karıştırıp kenara çekiliyor, karıştırıp kenara çekiliyor. Ya da ne bileyim e, sorumsuz biri ilişkiniz var. Karşınızdaki kişi sorumluluk almıyor. Böyle ne yaptığı belli değil, flu birisi. Yani o kişi sizin sinirlerinizi bozuyor, sanki sizin ruh halinizi bozuyor. Yani e, bırakın tamamen uzaklaşın, e, sırtınızı dönüp gidin bence. Yani çünkü bu sizin ruh sağlığınızı bozuyor. Yapısı öyle. Bir yola gidip o yoldan sonra böyle ferahlayacaksınız. Gerçekten istediğiniz bir yol varsa böyle kafa dinle, dinlemek istiyorsanız o yola gidin ve ondan sonra böyle daha böyle düşüneceksiniz orada. E, bir takım e, hesaplamalar yapacaksınız kafanızda ve o döndüğünüz zaman kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Ya da huzursuz bir hanede misiniz? Biraz uzaklaşmayı deneyin o haneden. E, görmemeye çalışın. E, yani kişileri kendi haline bırakın bence. Sekizli bir zaman size şans getirecek. Güzel haberler alacaksınız. E, kapısında yedi numara, yedi numara gibi bir şey çıkmış. Bir bina ile ilgili bir şey bu. E, yedili bir yer ya da ne bileyim yedi ya da yedili bir zaman mı? Daha çok sanki böyle bir şeyin numarası gibi geldi. Yedili bir yer yere gidiyorsunuz sanki. Belki kapı numaranız mı yedi? Yani yedili bir bina, bir binanın köşesinde bir yedi çıkmış. Ee, güzel haber alacaksınız. Böyle bir değişim var hayatınızda. Ama sizin içinize atamadığınız o hırslarınız var. İşte değiştirmeye çalıştığınız o kişi mi var, kişiler mi var? Ya da işte dolduruşa geliyorsunuz, kinleniyorsunuz birilerine. Siz kendi hayatınıza bakın bence. Her kişinin her söylediği de doğru değildir yani. Bu sizin ailenizden bile olabilir ya. Kendi menfaati için farklı anlatabilir ya da işte o kişi A demişse size B diyerek anlatabilir. Farklı farklı anlatımı var. Ama e, bakın e, iki, dört, beş e, ayrı yerden ya da beş, beş e, kademede beş, yani beş ayrı yerden de olabilir. Elinize para geçecek. Yani umulmadık bir para var elinize geçecek olan. Yani bu sizi gerçekten mutlu edecek, sevineceksiniz buna. Şaşıracaksınız belki de.
Unuttuğunuz bir para da gelebilir ya da birine para, biri sizin paranızı aldı yıllar önce, borç verdiniz. O borçtan ümidinizi kestiyseniz o borç size gelebilir. Ama bunu belki atıyorum bir kere değil de birkaç kere de belki bölük bölük falan ödeyecek. Yani biraz ödeyecek, belli bir zaman sonra tekrar, ama en azından ödeme niyetinde olacak o kişi. Parayla ilgili müjdeniz var. Eğer paraya ihtiyacınız varsa gerçekten o konuda bir rahatlamanız var sevgili yaylar. Ee, İnşallah hepinizin hayatında ne eksikse o tamamlansın ve güzel şeyler yaşarsınız. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Tekrar haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.